Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. ABD'nin eski Türkiye Büyükelçisi ve eski Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey, Al Monitor haber sitesinde çarpıcı açıklamalarda bulundu. Jeffrey, Ankara yönetiminin, Ekim 2019'da Rojava'da başlattığı operasyonları durdurması için, ABD'nin devreye girdiğini belirterek, Türkiye'nin operasyonlarına son vermemesi durumunda, ekonomilerini yıkmaya hazırdık, dedi. ABD'li diplomat, Biden yönetimine Erdoğan'la en baştan nasıl bir ilişki kurmasını tavsiye edersiniz, sorusuna ise, öncelikle Erdoğan'ı Türkiye'den ayrı düşünmelisiniz, yanıtını verdi. Biden için öncelikli olan 5 meseleyi, Çin, Rusya, Kuzey Kore, İran'la nükleer anlaşma ve iklim krizi olarak sıralayan Jeffrey, 6. konu ise Türkiye. Çünkü, ilk 5'in ikisini, İran ve Rusya'yı doğrudan ilgilendiriyor. Ve 8 veya 9. sırada yer alacak olan terörizm meselesini de ilgilendiriyor, dedi. Türkiye'nin, çok önemli bir NATO müttefiki olduğunu söyleyen Jeffrey, İran'a karşı koruma sağlayan antibalistik füze sisteminin, tamamının merkezindeki NATO radarı Türkiye'de yer alıyor. Burada çok büyük askeri varlıklar bulunuyor. Türkiye olmaksızın Orta Doğu, Kafkaslar veya Karadeniz'de iş yapamayız. Ve Türkiye, Rusya ile İran'ın doğal rakibi, diye konuştu. Erdoğan'ın, güç konusunda iyi değerlendirmelerde bulunduğu yorumu yapan Jeffrey, şu ifadeleri kullandı. Mantıklı bir aktör. Dolayısıyla eğer Joe Biden, dünyayı bugün birçoğumuzun gördüğü gibi, neredeyse eşitler arasındaki bir yarış olarak görürse, Türkiye son derece önemli bir yere geliyor. Erdoğan'ın, sadece 8 ayda İdlib, Libya ve Dağlık Karabağ'da yaptıklarına bakın. Bu üç yerde de, Ruslar veya onların müttefikleri kaybetti. İfadelerine yer verdi. Bize destek olmak için, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.